Al sana bir canavar. Canavar.
Lan daha iyi indirdi şuradan lan.
Parmağı korkuyor senden var mıydı?
Tut oğlum tut. Tut. Tut tut. Hemen bakıyorum tut. Gel oğlum gel.
Gitti zaten öldü o.
Nazar lan şu nazar lan.
Hacıya kıskanıyor kızan ya.
Evet bu dikimi çağırdı lan.
Canavarlar ne dikisi la? Böyle dikim olur. Dişini, dişini görmüyor mu?
Aynı şuradan indirdim oradan tuttular mı? İndir indirdi.
He. Şunu çek de boğulsunlar şunu. Tamam. Gel.
Tut oğlum tut oğlum. Hancı tut. Hancı tut.
Serkan'cı sen git yürü.
Hancı tut.
Hı?
Tut oğlum.
Canavarın yavrusu.
Vay anam vay anam vay.